Hey now, come on, let's go. The music's playing.
Hazırız galiba. <clears throat> Her şey Ekşi Sözlük'te bulduğum bir linkle başlamıştı. Daha sonra kim bilebilirdi ki bir gün kavimlerin gerçekten bir ailem olabileceğini. İyi ki varsın kavimler.
Evet.
Başlıyor muyuz?
Başladık.
Başladık. Ee, size kavimlerden biraz bahsetmek isterim. Kavimler cehaletinize güneş gibi doğar.
Ya hayır, iğrenç, çok yapmacık.
Seks.
Ne?
Seks.
Nasıl seks ya? Nasıl, Nasıl seks?
Bildiğin düz seks ya.
Hmm, bayılırım.
Tövbe tövbe, estağfirullah ya. Seks meks nedir ben bilmem.
Hem seks sırasında hem de Discord'da söylenecek bir şey. Evet kavimler. Yaşadığım en güzel orgazm.
Hayda.
Merhaba sayın göçenler, kanalımıza hoş geldiniz. Birinci yılımızı devirdik. Daha nicelerine hep beraber. İyi ki doğdun kavimler.
Kavimler benim için sevgi, dostluk, aile demek. İyi ki doğdun kavimler.
Ee, uzun uzun konuşurum aslında ama kısa tutmam söylendi. O yüzden kavimler benim için tüm gavatlığımla özgürce at koşturabildiğim bir lokasyon.
Bilgisayarınızı ilk açtığınızda yüzlerce şey arasında ilk olarak Discord'u açmanızı sağlayan yerdir kavimler.
Yaklaşık sekiz aydır Kavimler ailesinin bir üyesi olmak benim için gurur kaynağı. İyi ki varsın Kavimler.
Merhaba, ben Namıdiğer Artemis. Kavimleri şu yüzden çok seviyorum. Çünkü yalnız olduğumda ya da bir konuşacak birine ihtiyacım olduğunda her zaman değerli ve güzel insanlarla tanıştım. Aile gibi oldular.
Ben kavimlerde istesem de başaramayacağım bir şeyi başardım. Tüm eski sevgililerimi burada buldum. Ve hep şu cümleyi kurmak zorunda kalıyorum. Aşk yalnız o benim eski sevgilim.
Ya bu Eren niye mod ya? Vandallarda kaos mu var? Ya kardeşim, senin önce o mikrofonunu kapatıp karşındaki kişinin sözünü bölmemen gerekiyor. Ananı sikeyim, toplantıya geç kaldım. Panter abi, ben bir bok yedim. Ogan kesin anamı sikecek. <laughs> Abi resmen bir sene oldu. Gerçekten resmen bir sene oldu ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
V for Veda'dan selam. Diğer sunucular burası ise kavimler burasıdır.
Gece rüyanıza girecek kadar saran bir sunucu.
Benim için kavimler içimdeki o mamaklıyı dışarısıya doğru yansıtabilmem oldu.
Bu aile ortamını bana tekrar hatırlatan bir yer oldu. İyi ki doğdun kavimler. İyi ki doğmuşsun. Nice güzel senelere.
Merhabalar. Kavimlere gelmeden önce hayatım çok güzel gidiyordu.
Biraz sesli, sesli.
Ee, daha sonra işte kavimlerle tanıştım. Yanılmıyorsam ee, Aralık ayıydı. Yanılmıyorsam yılbaşından önce bir zamandı. Ve kavimlerle tanıştım. Daha sonra orada... Ee...
Uzatma amına koyayım.
Uzatacağım sana ne amına koyayım?
Ya video bir dakika olsun.
Ya siktir git, kapat.
Tamam al.
Ee, videoya ben bir itirafla başlamak istiyorum. Öncelikle ben bu aranızdaki samimiyeti çok kıskanıyorum. Baya baya yani kıskanıyorum. Ve bu samimiyetten kısa bir süreliğine uzak kalacağım için üzgünüm. En kısa sürede aranızda tekrar bulunacağım. Kavimler ailesi doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Dünyanın en iyi sunucusu, tamam mı? O olmasaydı yani diğer sunucular... Olmasaydı olmazdı. Ogan baban mı? Allah'ım. <laughs> Tamam. Ogan Allah'ım yani. Evet.
Her ne kadar bir topluluk Zippo'ya mal olsa da hepinizi çok seviyorum. Atamın huzurunda yeni yılınızı kutluyorum.
Meyhanesinde başımı döndüren en güzel alkolsün. Sen, güzel insanlar tanıdığım kavimler.
Moruk yani şimdi işin gerçeği kavimler benim için dostluğu ifade ediyor.
Kavimlere ilk girdiğim günden beri bir ekranın arkasına bir insanın neler sığdırabileceğini gördüm.
Kavimler bütün spektrumlarda görülebilen tek kanaldır.
Doğum günün kutlu olsun kavimler. Acayip bir şeysin valla.
Gelmeyeni dövdüğümüz, gideni öldürdüğümüz <laughs> demişim yok. Güzel mekan, cici. Güzel.
Kara Delik kanalının analla bir ilgisi var mı?
Şey değil mi dostum? Yine kavimler, yine ben.
İnsanların değişim değil, gelişim gösterdiği yer. Yaşasın kavimler.
Allah'ıyla, peygamberiyle, kaosuyla, etkinliğiyle, cebimde unutup sonra bulduğum paranın mutluluğunu bana her gün veren kavimleri seviyorum.
Var olmaya devam et Kavimler. Seninle daha çok işimiz var. İyi ki doğdun.
Abi burayı bulmak şöyle bir şey oldu. Böyle hani Netflix diye bir şey varmış derler ve kurarsın ve açarsın ve bir dünyaya girersin ya. Bana öyle geldi. Ee, yaşlıyım belki ondandır. Ee, bence biz bu birinci seneden sonraki ikinci seneyi daha verimli geçireceğiz. Üçüncü sene ben büyük ihtimalle ölmüş olabilirim. Ama sizi seviyorum. İyi bakın kendinize.
Kavimler öncesinde burada yeni ve gerçeğe dönen, gerçek hayatta vakit geçirdiğim insanlara dönen arkadaşlıklara sebep olmuşken ardından dışarıda öncesinde vakit geçirdiğim arkadaşlarım bile oraya çağırıp orada <laughs> sohbet etmeye devam ettiğim, gerek etkinlikleriyle gerek içindeki üyeleriyle kaliteli zaman geçirebildiğim ve sevdiğim yerlerden birisi. Ee, lafı uzatacak, dillendirecek çok fazla şey var ama diğerlerine söz vermek adına iyi ki varsın kavimler deyip bitiriyorum.
Normal şartlarda e, böyle bir şeyi hiçbir dil ifade edemez. Çünkü e, altı yıldır tek başıma kestim pastayı. Kavimlerden tanıştığım insanlarla kestim bu yıl. E, benim için kayıp aile. Kayıp aile.
Seks bahane, ortam şahane moruk. İyi ki doğdun kavimler, iyi ki varsın.
Yeni dostlarım, yeni ailem, yeni arkadaşlarım. Hepsi Kavimler sayesinde. Herkese teşekkürler arkadaşlar.
Kavimlere geleli daha bir, bir buçuk ay olmasına rağmen o kadar iyi ortam ve o kadar iyi insanları var ki beş ila on yıllık arkadaşım gibi oldular. İlk yaşın kutlu olsun Kavimler. Umarım nice yaşların olur.
Merhaba sevgili kavimler. Çoğu zaman küfürlük bezlerimi azdırsanız da her birinizi çok seviyorum. Özellikle kaos yaptığınız zamanlar size bayılıyorum. Bu yüzden <laughs>
Neymiş efendim? Etekimin altında yarrakım gözüküyormuş.
Evet, selam. Em, ben Superboy. Em, kavimlere gireli sekiz ay falan oldu. Ee, neredeyse başından beri buradayım. Ve kavimler benim için çok önemli. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ve aynı zamanda gay olduğumu söylemiş miydim?
Merhaba, bugün Kavimlerin birinci yılı, yani koskocaman bir aile oluşumuzun birinci yılı. Ben namı değer Tetro, yani sizin söylediğiniz işte met yapabiliyor musun dediğiniz kimyacı olan arkadaş. Yaptım. Yani daha fazla bir artış gösterirsek üye artışı falan filan orada sıçtım zaten.
elli kuruş ver lan, elli kuruş ver, elli kuruş ver lan demeyeceğim tabii ki de. Her statüden insanın saygı ve sevgiyle karşılandığı sıcak bir aile ortamının olduğu Kavimler, yeni yaşın kutlu olsun.
Göçenleriyle, göç idaresiyle. Kavimler ahalisi. Birinci yılımız kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Yalnızlığımızı öldürdüğümüz güzel mecra Kavimler'in birinci yılı kutlu olsun.
Sunshine on my face, the weather's good, the day is bright. I watch it turn from dark to light and keep the music going, keep the good times rolling. And now I'll never let it stop, you'll only find me growing. Come on and sing it.